Abi. Abi. Şu tamam. Hadi şu dön Sola dön kafaları Objektife bakın Saba kaldı Tamam sağa dön Tamam Ramazan Gel. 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 gel, gel, gel. gel, gel. Help, bir dakika geç. Bir geç. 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 Tamam herim. Tamam, tamam abi. Tamam abi. Al abi. Al abi. Şey, Aynı sınıf. sırası. Geçiyoruz. Evet sıra. Celso'ya git. <laughs> görmüş olduğun Görmüş hepsi paşaymış abi. Rütbeli yani, üst rütbeli. Genel Ne yapmış bu? Emri veren bunlar. Helikoptere sık diyen bunlar. Başkanımıza sıkan bunlar. Başkanımızı şey eden bunlar. Kaç tane onu e, emiri veren de çıktı. Gınadı. Pişman mıymış? Pişman mıymış? Çıkmamıştı. Ona Tamam. Onlar gelirken de çıktı bir, şey, bir, şey, bir şey kapattı. Abiler. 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 Abiler mi tamam. tamam. Abi sen biraz geri gel, sen çıkma. Abla siz de çıkmayın. Abi Abla, sen, sen görünüyorsun ama siz dikkat ben. et. Bu arada? Mutlu musunuz? söyleyin. Tuğ Genel İlhan Salı. Tuğ Genel Oğuz Şahin. Hasan Kulaç. Oğuz Karaman. Tamam. Çök. Ünvanınız, titreniz, söyle. Sadık Köroğlu. Yok, nece? Planlarım okullar komutanı, Tuğ General. Murat Çırzayi, Tuğ Amiral. İstikliğiniz Kuvvetleri İstihbarat Başkanı. Bakar, Tuğ Amiral. İstikliğiniz Hareket Eğitim Mustafa Özsoy, Korgeneral. Genelkurmay Genel Kuvvetleri İstihbarat Başkanı. Akın Öztürk, seri olsun seri gel. Çabuk. Tamam. Mehmet düştü. Önce hep Sabri'ye atak ver. Burada. Alıcıyı Tamam. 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 yok tamam. tamam, tamam. Evet. Ahmet Bilcar Kırker. <laughs> Cevat Yazgılı, Hızlı <laughs> <Kızıger>. gel. <laughs> Erhan Çağ Yavaş yavaş, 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 yavaş yavaş Kafalar gör. Bize bakın. Bize bakın. Herkes bize baksın. <laughs> da ya kapanır. <laughs> Güzel <laughs> amiral işte nerenin Ünvanınız su amiral işte nerenin Ünvanınız su amiral işte yardımcısı Tu General Ahmet Bican Kırker Kara Kuvvetleri Personel Plan Üretim Daire Başkanı. Tüm General Cevat Yazgılı Hava Kuvvetleri Personel Başkanı. Tu General Erhan Cahan Kara Kuvvetleri Kuvvet Geçişme Teşkilat Daire Başkanı. Tamamdır. Tamam. Herkes bana baksın. söyleyin. Kemal Mutlum, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda Tuğgeneral. General. Ali Rıza Çağrar, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda Tuğgeneral. General. Kerim Acar, Kara Harbi Okulu'nda General. Ali Murat Dede, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda Tuğ Amiral. General Adem Boduroğlu, Kara Kuvvetleri Karagöl. General Dede, Tuğ General. Tuğ Muhittin Ergin, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı.